H B Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Halit Özmisili. Nasılsınız? Ben iyiyim. Bugün otuz yedinci mekan videosunu çiziyoruz. Bayağı iyi gittik. otuz yedi hafta güzel bir rakam. Bu arada YouTube'da şöyle bir özellik var biliyorsunuz. Katıl butonu diye bir şey var. Bu katıl butonu özelliği bize de geldi artık. Şimdi ben bu katıl özelliğini açacağım ama daha vakti var. Konuşmaya geçmeden önce abone olup videoları beğenmeyi, yorum atmayı, çizmemi istediğiniz şeyleri yorum kısmına bırakmayı, kendi çizdiğiniz şeyleri de Instagram'dan bana göndermeyi unutmayın. Çok hızlı konuştum. Yoruldum. Evet, şimdi bu hafta yine bir ev çizeceğim. Çok güzel bir ev. Hatta ev değil de malikane ya da şato diyebiliriz buna. Şato diyemeyiz. Malikane daha yakın. Öyle bir yer çizeceğim. Benim çok sevdiğim ev yapılarından bir tane yine. Eğer adımları yavaş yavaş takip ederseniz sizin de çizebileceğiniz seviyede bir ev. Yani herkesin çizebileceği seviyede. Çok karmaşık bir perspektife sahip değil yine. Geçen hafta yaptığım gibi. Çizdikten sonra Instagram'dan gönderirseniz hatalarınızı söyleyebilirim. Bu arada ben iyiyim. Umarım siz de iyisinizdir. Fazla konuşmadan hadi çizime geçelim. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Her zamanki gibi malzemelerimiz boş A dört kağıdımız, bir tane uçlu kalemimiz, içinde sıfır beş iki B uç var. Bir tane yassı uçlu şöyle eskiz kalemi denen kalemlerden var. Bir tane hamur silgim var. dört, dört tane de Artline kalemim var. Neydi kalemlerim hatırlayalım. sıfır nokta sıfır beş, sıfır nokta bir, sıfır nokta altı, sıfır nokta yedi. Şimdi her zamanki gibi bunları kenara alarak başlıyoruz. Kalemi koyarken şurayı çizmişiz. Silelim. Evet, şimdi bir ev çizeceğiz yine. Benim çok sevdiğim evlerden. Güzel böyle bir fotoğraf buldum. Hoşuma gitti, çizmek istedim. Şimdi bu evi çizerken iki noktalı perspektif kullanacağız. İki nokta ama yine çok böyle aşırı bir perspektifli bir ev değil. Şimdi öncelikle evimi yerleştirmek istiyorum. Çünkü kağıdımın tamamını kaplamayacak. Orta kısımlarda bir yerlerde olacak. Öncelikle evimin en yüksek yerini belirleyelim. Şurası olsun. En alçak yeri de şurası benim için yeterlidir. Buna göre şimdi kağıda yerleşimimi ayarlayacağım. Şimdi öncelikle şurada bir parçam var. Bu çizimi şöyle yapalım. üç parçaya böldüğümü düşünüyorum yerleşimimi hazırlarken. Şimdi şöyle bir parçam olacak. Sonra bunun arkasından şöyle gördüğüm bir çatı. Şurada bir parçam olacak. Ve burada bir parçam olacak. Hatta şurada küçük bir parçam daha var. Buna da dördüncü bir parça diyelim. Evimin yerleşimi kabaca bu. Şimdi bunu perspektife göre vesairesine göre oturtturacağız. Şimdi en sağdan başlamak istiyorum bu sefer. Şöyle öncelikle bir çizgimi atayım.
İlk noktam sağa doğru giden noktam birazcık uzakta. İkinci noktam yakında, hatta kağıdımın içinde neredeyse. Bunun için bir ufuk çizgisi belirlemenize gerek yok ama illa belirlemek istiyorsanız şu seviyeler iyidir. Ben gözümle yapacağım. Çünkü fotoğrafa bakarak yapıyorum. Şurada bir nokta işimizi görecektir. Hatta hadi noktayı kullanarak yapalım. Gözümüzle yapmayalım. Şimdi evin parçalarını hazırlıyorum. Şu orta kısımdan başlayalım. Sağdan başlayalım demiştim ama ortadan başlamak istiyorum. Çünkü orta kısma göre birazcık sağa ya da solu küçültüp büyütebilirim. O yüzden orta kısmı önce bir oturtalım. Şu genişlikte bir yapısı olacak ve noktama gidecek. Şuradan ilk noktama gönderdiğim yer burası olabilir. Sonra azıcık şöyle yukarı ve çapraza doğru açılan bir parçası var. Yine bunu noktama gönderiyorum. Buradan yine aynı şekilde açılan bir parçası var. Ve üstünde azıcık daha yukarıya alacağım bittiği yere. Böyle ufak tefek değişiklikler yapabiliyorum biliyorsunuz. Çünkü ölçü kullanmadan yapıyorum ben bunu. Çizimleri. Şu kısmı alsam daha doğru olacak gibi geldi. Şöyle. Şöyle kubbeli gibi bir çatısı var. Şimdi birinci aşama tamam. Sonra şurada çiçeklerim başlıyor. Ağacım pardon. Yine bir ağaç. Her çizimimde ağaç var bu aralar. Şöyle ağaçların arasından gözüken bir yapı yine. Hatta eve de değiyor galiba. Şimdi eve de değiyor. Onu da ayarlayacağız. Şimdi burasını yaptıktan sonra aşağıya kadar burayı bir bitirelim. Önce ön cephesini bitirelim. Şurada ufak bir pencere görüyorum. Bunun jalüzileri var. Şurada ufak bir çatı daha var. Bunu ekliyorum. Buradan azıcık öne geliyor şöyle. Aynı şekilde buradan da azıcık öne geliyor. Şöyle birleşiyor. Ama tam orta noktasında bir üçgenimsi parça var. O yüzden tam orta noktasını buluyorum. Hatırlarsınız nasıl bulduğumu. Çapraz çizgimi attım. Tekrar eğimli çizgimle orta noktayı bulmuş oldum. Ve bu perspektife gidiyor. Azıcık öne çıkıyor. Sonra hemen hemen şuralardan ve şuradan bunu göz kararı yapabilirsiniz.
Şöyle bir parça öne doğru çıkıyor. Buradan itibaren de kapısı başlıyor. Birazcık karışık oldu ama ben görebiliyorum ne çizdiğimi. Siz de netlediğimde daha net anlayacaksınız. Burada yine çiçeklerim var. Önce onu ekleyelim. Şu kısımda da bir merdivenim var. Önce merdiveni yapalım. Burada merdivenimin adımları. Şöyle dört beş basamak bir merdiven var. Bunların üzerinde de o az önce çizdiğim küçük çiçekler. Şu kapımın detayını birazcık arttırmak istiyorum. Gözüktüğü kadarıyla. Tam orta noktayı bulmuştum. Tam orta noktaya göre yine eşit bir şekilde yapmaya çalışacağım. Şöyle klasik bir kapı süsü var. Dediğim gibi burası komple çiçeklerle kapandığı için göremiyoruz arka tarafını. Şimdi buradaki detayları bir bırakalım. Bunları artline'larla ben artık yapacağım. Şimdi şu sol tarafta birazcık perspektifle alakalı bir şeyler var. Onlardan bahsedelim. Şu şekilde birazcık geriye gidiyor. Bunun geriye gittiğini hissedebilmemiz için azıcık şu çatı öne doğru geliyor. Bunu net bir şekilde göstermemiz lazım. Çünkü burada bir yan duvar var. Şurası. Belki oraya bu şekilde tarama atarız. Ki orada iki yüzey oluştuğunu görebilelim. Bu böyle aşağıya kadar devam edecek. Burada yan bir yüzey göreceğiz. Aslında çok basit. Çok karmaşık bir işlem değil. Sadece buraya ufak bir çizgi attık ve perspektife gönderdiğimiz için otomatik olarak zaten çıkıyor. Şimdi şuradaki pencereyi de anlatarak yapayım. Aynı şeyi bu tarafa da yapacağım. Sonrasında şuradaki kapımı yapacağım. Şimdi bu pencere hizalı şöyle ufak bir pencere daha var. Ama buradaki pencerem birazcık daha detaylı diyebiliriz. Burada ne yapmış? Binanın çatısı şu şekilde geriye doğru gidiyor. Bu noktadan itibaren perspektife uğruyor. Bu da aynı şekilde. Şurada çok azıcık bir yan görüyoruz. Hatta neredeyse görmüyoruz. Şu şekilde. Burada şöyle bir çizgim var ve yine şurada yapmış olduğumuz gibi yana doğru bir açılma var. Sonrasında bu da perspektife gidiyor. Ve arkada ufak bir duvar görüyoruz.
Şundan birazcık yüksek yapalım bu duvara. Daha anlaşılabilir olsun diye. Bunu yine perspektife gönderdim. Ve şurada bir yan daha oluşturdum. Bir yüzey daha. Sonra şu alt kısma gelelim. Alt kısımda hemen hemen şu hizalarda şöyle bir parça var. Ve yine kavisli açılarak giden parçam var. Buradan sonra da aşağıya doğru birleşiyor. Şimdi burada bir dikdörtgenimiz oluştu. Bunun tam ortasında ve bunun tam ortasında bir parça var. İkisi de aynı hizada, aynı ortalıkta. O yüzden bunun orta noktasını bulmam benim işime yarayacak. Çünkü bunu yukarı taşıyacağız. Şu şekilde. Orta noktayı bulmuş olduk. Şimdi buna göre iki pencereyi de yerleştireceğiz. Zaten buraya attığım çizgi hemen hemen işime yarayacak bir çizgi olmuş. Önce bu çizgiyi atıyorum. Şöyle göz kararı bir orta belirliyorum kendime. Penceremi şekillendirmeye başlayabilirim. Üstü şöyle oval olacak. O yüzden orta noktamı bildiğim için daire çizme tekniğiyle bunu tamamlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde penceremin detaylarını veriyorum. Çok hafif, çok aşırı detaya inmeden. Ve alttaki penceremi yapacağım. Detayını artline'larla vereceğim. O yüzden fazla detaya inmiyorum. Genişliğimi belirledim. Azıcık daralarak geliyor pencerem. Sonra düz iniyor. Burada çiçeklerimin arkasında kalıyor. Tam ortada bir çizgim var. Orta noktamı belirlemiştim zaten. Sonra burayı üçe bölüyorum. Orta taraf büyük kalacak şekilde. bir, iki, üç böldük. Çok hissedilecek kadar az, çok aşırı hissedilmeyecek kadar pardon. Ufak bir perspektif var. Pencerenin azıcık öne çıkması için. Sonra şu kalınlıklar gelecek. Ve pencerenin detayları. Şu şekilde. Şimdi kapımı da yapayım. Hemen sağ tarafı da hızlandırılmış bir şekilde anlatmadan yapayım. Çünkü aynı işlemi uygulayacağım. Sonrasında Artline'a geçebiliriz. Şimdi bunu yaptıktan sonra şu şekilde kapımın genişliğini zaten belirlemiştim göz kararı. Yine genişliğini belirliyorum. Azıcık daralmasını istiyorum sadece. Şurada yaptığımız taktiği burada da uygulayacağız. Çünkü yan tarafı yine eğimle hissettirmek istiyoruz. Şu şekilde burada bir eğim var. Yani binamızın yan tarafını görüyoruz azıcık. Burası çok basit. Bu çizgiyi çektim. Hemen hemen şu pencerenin yüksekliğinde şöyle bir alanım var. Perspektiften dolayı bunun yanını göremiyoruz. Çünkü ufuk çizgisine fazla, kaçış noktasına çok yakın. Çok ufacık görüyoruz. Şöyle. Belli belirsiz. Bunu da yaptıktan sonra şuraya bir kapı ekleyeceğiz.
Ufak dikdörtgen bir kapı. Şurada ufak bir basamağı var. Pardon, düzeltiyorum, bu pencereymiş. Yani kapı olabilmek için çok dar çünkü. Alçak pardon. Onu algılayamadım baştan. O yüzden saçma geldi. Dikkatlice bakınca pencere olduğunu daha rahat anladım. Bu şekilde, hatta önüne saksı koymuşlar. Niye ben onu kapı sandım bilmiyorum. Şöyle iki tane saksı olacak. Kadeh gibi şöyle saksılar var önünde. Bunu da yaptıktan sonra şurada küçük şöyle bir duvarımsı bir şey var. Üzerinde de ufak ufak çitler. Geri kalan her yerde ağaç. Hatta şöyle şuralara kadar geliyor. Şimdi bunun üstünde ufak bir şey daha var. Pencere. Onu da görmek istiyorum. Şu şekilde. Hafif açısı bozuk. Tam perspektife uymuyor. Amorf bir biçimde. Ama şurada şöyle ufak bir pencere var. Tepesi yine şurada yaptığımız gibi açılı. Küçücük gözüküyor oradan. Bu şekilde. Bu alt kısımlarda tamamen taşlar var. Şimdi bu tarafı hızlandırılmış bir şekilde yapacağım. Sonrasında artline'lara geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi kaba taslak çıktı. Ağaçlarımı buradan birleştirdim. Bu sefer sadece ağaçlarıma şöyle çizgiler atacağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü evimin ön plana çıkmasını istiyorum. Arkaya bir tane bulut attım. Kendi tarzımda. Biliyorsunuz artık tarzımı. Şuralarda ufak detaylar var. Onları artline kalemlerle normal eskiz alıyormuşum gibi yapacağım. Tek tek yapıp böyle mimari bir çizim gibi göstermek istemiyorum bunu. Şurada ufak bir kapı numaramız var. Bunu da koyduktan sonra her şeye başlayabiliriz. Şuralarda karışıklıklar var. Sizin için karışıklık var. Ben görüyorum neyin ne olduğunu. Siz de kendiniz çizdiğiniz zaman daha rahat anlayacaksınız. Bu arada çizim yaparken elimin altında kağıt olmadığı için bakın burası kirlendi ve çizgilerim bozuldu. Şuralarda lekeleri görüyorsunuzdur. Normalde tertemiz çizgi atabilmek için elinizin biraz havada olması daha sağlıklı ya da elinizin altına bir kağıt koyarsanız daha iyi olacaktır. Kaliteli ka- kağıtlarda bu çok olmuyor ama benim kullandığım normal yazıcı kağıdı olduğu için bunun gibi bir problemle karşılaşabilirsiniz. Şimdi artline bölümüne geçiyoruz. Neydi artline'larım hatırlayalım. sıfır nokta sıfır beş, sıfır nokta bir, sıfır nokta altı, sıfır nokta yedi. Şimdi ben her zaman sıfır nokta sıfır beş ile başlıyorum. Bu benim tercihim. Bunu önce ince kalemlerle netleyip sonrasında kalınlaştırıp taramalarını ya da gerekiyorsa eskiz kalemiyle tonlamalarını atıyorum. Siz isterseniz elinizdeki en kalın kalemle de başlayabilirsiniz. Bu benim tarzım, benim tercihim.
Bu bölümü hızlandırıyorum biliyorsunuz. Hadi hızlanalım. Evet arkadaşlar. Her zamanki gibi son dokunuşumu hamur silgiyle yapıyorum. Güzelce siliyoruz. En son eskiz kalemiyle yaptığım o tonlamalarda taşanları şöyle hamur silgiyle temizleyebilirim. Temizlediğim zaman daha temiz bir çizim çıkacaktır ortaya. Her zaman söylüyorum. Koyulukları artabilir, azalabilir. Bu tamamen tercih meselesi. Ben bu seviyede bırakacağım. Siz de eğer adımları takip ederseniz buna yakın, buna benzer bir çizim çıkartabilirsiniz. Son olarak şu çatılara da şöyle bir ton atmak istiyorum. Bakalım deneyelim nasıl olacak. Azıcık ayrılsın istiyorum çünkü şeyden, duvarlardan. Hoşuma gitmezse silebilirim. Yani farklı bir etki kattı. İsterseniz bunu da yapabilirsiniz. İstemezseniz silebilirsiniz. Yine hamur silgiyle şöyle taşırdığım yerlerini siliyorum. Birkaç tane de şöyle hamur silgiyle yine ışık atalım. Evet, sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.